Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen konuşuyorum arkadaşlar. Bugün hemen gelirim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar başıma çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Yani konuşamıyorum arkadaşlar. O kadar heyecanlıyım arkadaşlar. Yani e, neyse arkadaşlar söylüyorum arkadaşlar. Bana premium bileti çıktı arkadaşlar. Yani hiç de beklemiyordum. Beklemezken çıktı arkadaşlar. Ben öylesine e, kurabiye falan çıkar beklerken premium bilet çıktı arkadaşlar ve e, yani yani zaten bilgisayardan çıktı, yani telefondan çıksaydı hemen alacaktım. Bilgisayardan çıktı arkadaşlar bunları falan, yani görmedik, inceleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bilettekileri aldım ama size teker teker göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar <laughs> bu şaka mı arkadaşlar, bakar mısınız? Arkadaşlar ne kadar da güzel. Böyle iki yüz kurabiye, on beş bin altın. Zırh çıktı arkadaşlar. Zırh. Paten çıktı arkadaşlar. Bunu da e, almayı <laughs> arkadaşlar alacağım onu da. Bekliyorum. Ama arkadaşlar yani üç gün kalmış ama ben yine de bu üç gün çok güzel değerlendireceğim. Arkadaşlar bakar mısınız zırhın güzelliğine? Bakın arkadaşlar ne kadar da güzel. Böyle yukarı çıkınca çıkıyor, aşağı inince iniyor arkadaşlar. Burada burada bir şey var, ona gidelim. Arkadaşlar yani bana denk gelmesi garip. Yani ben kendim hep çok şanssız olduğumu düşünürüm. Aa, burada freezing falan var arkadaşlar. Ama arkadaşlar şaşırtıcı, şaşırtıcı bir derecede yani şanssız değilim. Aslında şanslıyım arkadaşlar. Bunu bana verdiler şu an yani. Yani arkadaşlar şu an konuşamıyorum. Çok mutluyum. İnşallah size de kısa bir sürede hemen çıkar arkadaşlar. Yani arkadaşlar. E, bu arada e, artık kar yağmıyor, güneş falan var. Ay. Mesela arkadaşlar bir tane foto çekineceğiz. Sonra işte e, o premium biletteki kutuyu almaya çalışacağız. Foto çekineceğimiz yer biraz daha iyi olmalı bence. Hii, ay Allah kahretmesin, buraya girdim. Ay yok yok, ben buraya girmeyecektim. Neyse. Hazır böyleyken fotoğraf çekelim arkadaşlar. Drone falan da var. Yok, drone'u çekmeyeceğim. Yok, burada olmadı ya. Düzgün güzel bir yer çekeceğim arkadaşlar ve size göstereceğim.
Dur boncuk biraz daha. Boncuk bana doğru döner misin canım benim? Şurada çekelim. Ay arkadaşlar tıkıldım. Ve benim işaretim kesinlikle. Arkadaşlar çok çok mutlu hissediyorum. iki bin yirmi beş şöyle. Zaten bu efektler falan yani yapmıştım. Bu sefer filtre, filtre değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar bu kadar olsun. Ay arkadaşlar. Uf. Şaka gibi şu an ya arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten şey de var. Bakın şöyle göstereyim. Zırhı, iki tane zırh geldi arkadaşlar. Ama aynı özellikler. Göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi bu. Bu erkeklere özgü. Bu da kızlara. Arkadaşlar e, biriktirmem gereken çok fazla zırh var. Neyse biz de olanlarla yetineceğiz artık. Ay arkadaşlar patenin tek özelliği var mı çok bilmiyorum. Amin işte arkadaşlar. Hemen bakalım bana hangi şeyden çıktı. Arkadaşlar işte bana bunlar çıktı arkadaşlar. İşte bunun şansına girmiştim ama arkadaşlar bir şansı, sadece bir şansla olan şey çıkmış. Bakın arkadaşlar, bakar mısınız? Diğerlerin çoğu çıkmıştı. Tek bu kalmıştı ve o da çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda premium bileti yani bayağı pahalı. Devasa paket bu arkadaşlar. Yani premium bilet. İki tane premium bilet veriyorlar arkadaşlar. E, biletin parasını arkadaşlar şu an bulamıyorum. Sanırım bende gözükmüyor. Bilgisayarda gözükmüştü. E, yedi sekiz do- dolardı. Ama burada gözükmüyor neyse. Hmm. X D Plus kaç lira ki? Neyse, ar- Neyse arkadaşlar biz konumuzdan sapmayalım. Arkadaşlar ben e, o şeyi açmaya çalışacağım. Bu yüzden şimdi gidiyoruz arkadaşlar. X D Champions'ta yarışacağım ve açacağım arkadaşlar. Bu zırh da çok güzel ya. Ay arkadaşlar takıldım kaldım ya boncuk. Bakın boncuğuma. Bu da pet yumurtasından çıktı. Yılbaşı petlerinden.
Bu arada arkadaşlar e, yılbaşı vlog gelecek arkadaşlar. Ama böyle e, kısa video olarak da gelebilir, uzun video olarak da gelebilir. Çok bilmiyorum arkadaşlar. Ve e, yüzümle de gelebilir. Fakat yüzümle geleceğini çok düşünmüyorum. Evet, hadi bakalım. Ay, arkadaşlar burada e, burada çok enteresan bir şey olmuştu. Onu an, anlatıvereyim hemen. Arkadaşlar işte e, ben e, X Şampiyon oynayacaktım. Tabii daha güncel falan gelmişti. İşte e, tam oynayacakken e, ben yere düşmüştüm ve arkadaşlar e, ölmemiştim. Canlı kalmıştım. Ve sonra e, kendimi birden yere fırlatmıştım. Arkadaşlar oyunda. Evet. Şimdi yenilmiyoruz. üç, iki ve bir. Evet. Kazandık. Dedikodu haberim arkadaşlar. Biz haberiz herhalde. Evet. Arkadaşlar bizim şu sarıları işte e, mavi yapmamız gerek. Bir dakika dondu. Ay arkadaşlar. Ay şaka gibi ya. Hı. Biz yendik arkadaşlar. Nefsky. Haber yani dedikoduyu kaybetti. Bu neydi kız? Heh, hatırladım. Engelli ramp, engellerden kat rampanın zirvesine ulaş. Oh, Real Madrid büyük Arda Güler. Neymar Junior, Mbappe. <laughs> Ay bomba patlatıp duruyorlar ya. Geriye gidiyorum. Ay, ay çok heyecanlıyım. <laughs> Ölüyordum. Arkadaşlar em, ne, ne konuşacağım bilmiyorum arkadaşlar. Yani. Ve arkadaşlar yani sabah oldu bu olay. Zaten ben de hemen kamerayı açıp çekmedim. Arkadaşlar yani sabah işte e, kendi görevlerimi hal hallettim. E, normal biletten e, şeylerimi arkadaşlar e, alıyordum. Sonra bir baktım arkadaşlar.
Yani e, diğer e, paralı bilet, yani premium bilet bende yok, yok yani. Baktım çok güzel şeyler var yani. Keşke bende de o o, o olsa falan diye düşündüm arkadaşlar. Sonra işte yine şampiyon falan oynadım. Arkadaşlar yani. Sonra bana e, şu e, reklamla izlenilen şey vardı yani, bana çıkan biletin e, nereden çıktığı ya işte yanlış yerde bastım. İşte e, sürpriz kutunun reklamı çıktı, ben de bastım yani. Fakat ben yani böyle e, hiç olmayacakken bastım. <laughs> Yani böyle hiç şeyim falan yoktu yani. Ne oldu buna? Neyse. Beklenti falan yoktu arkadaşlar. Ve beklentim yokken birden çıkıverdi. <laughs> Bir dakika, dört yüzde kaldık arkadaşlar, bir dakika ya. Günlük bit, bit, bitmiş arkadaşlar. Keşke bitmeseydi arkadaşlar. Bakın çok güzel. Hani yani çok mutlu oldum ya. Şimdi arkadaşlar e, zırhın bazı parçalarını çıkartıp deneyeceğim. Bakalım çalışıyor mu? Aa, çalışıyor arkadaşlar. Eti çıkarınca çalışıyor. Tamam. Üste çıkarınca çalışıyor. Yok, çalışmıyor. Üst takılı olmak zorunda ama alt takılı olmak zorunda değil. Ay bu çok güzelmiş ya. Şapka falan çıkarınca oluyor mu ki? O kulaklık şapka şapka. Ay şapka çıkartınca da ol oluyor arkadaşlar. En çok merak ettiğim şey ayakkabılar. Yok, ay ayakkabı çıkarınca yok, ayakkabı çıkarınca olmuyor. Ne olmuyor? Ay arkadaşlar ne kadar güzel bir şey bu. Ne, e, neyse arkadaşlar, en kısa sürede inşallah size de çıkar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Yine bir şey falan olursa ben size söylerim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.